Merhaba arkadaşlar, bir markette işe yeni başlayan bir tezgahtar istediği miktarı terazide tutturamadığı için teraziye koyduğu ürünün miktarını almak istediği miktar ile bu miktarın yüz gram fazlasının arasında bir değer olarak ayarlıyor. Yani örneğimize bakalım. iki kilogram almak istiyor ama bunu iki kilogramla iki nokta bir kilogram arasında ayarlıyor. Şu verilmiş, bu tezgahtar marketin deposunda bulunan bir varil zeytin içinden on kilogram zeytini aynı şekilde tartarak alıp boş tezgaha koymuş. Burada bir duralım. on kilogram almak istiyorsa eğer bunu nasıl ayarlayacaktır? on kilogramla on nokta bir kilogram arasında ayarlayacaktır. Tezgaha koyduğu ağırlık bu ikisinin arasında. Daha sonra bir kilogram, üç kilogram ve dört kilogram zeytin isteyen üç müşteriye bu zeytini aynı şekilde tartarak satmıştır. Yani bir kilogram isteyene bir ile bir nokta bir arasında bir ağırlık verecek. üç isteyene üç ile üç nokta bir, dört isteyene dört ile dört nokta bir arasında bir ağırlık verecektir. Toplarsak eğer sekiz ile sekiz nokta üç arasında bir ağırlık satmış olacaktır. Sorumuz şu, bu tezgahta kalan zeytinin ağırlığı hangi iki değer arasındadır? İlk değerimiz on ile on nokta bir arasındaydı. Son değerimiz de yani sattığımız ağırlığa y diyelim. Bu da sekiz ile sekiz nokta üç aralığındaydı. Burada çıkarma işlemi yapmamız lazım kalanı bulmak için. Başta olan ve satılanı çıkartırsak kalanı buluruz. Ee, ifademizi yani y ifademizi eksiyle genişletelim. Eksi sekiz, eşitsizliği yön değiştiriyorum. Eksi y, eksi sekiz virgül üç olacak. Burada taraf tarafa toplayabilmek için eşitsizlikleri aynı yönlü yapmam lazım. Yani şu ifadeyi sayıların yerini değiştirerek yönünü de değiştirip yazıyorum. Eksi sekiz, eksi y, eksi sekiz virgül üç. Diğer ifadeyi aynen yazıyorum. Yani on, x ve on nokta bir. Taraf tarafa toplarsak eğer sol taraftan gelecek sonucumuz bir nokta yedi, x eksi y. on nokta birden de sekizi çıkarırsak eğer iki nokta bir elde ederiz. Yani aralık değerimiz bir nokta yedi ve iki nokta bir olacak. Seçeneklere baktığımızda cevabımız C seçeneği. Başarılar.